AREN TV'den hepinize merhabalar. DEM Parti'den yapılan açıklamada kendi belediye başkanı hakkında bir soruşturma başlattı. Bu soruşturmanın nedeni de halktan gelen yoğun şikayetler olduğu açıklandı. Şimdi haberimizin detaylarını sizlere aktaracağım değerli dostlar. Haberimizin detaylarını Gerçek Gündem haber sitesinden sizlere aktarıyorum. DEM Parti Mardin'in Kızıltepe ilçesi belediye eş başkanı Zeyni İpek hakkında disiplin soruşturması başlattığını duyurdu. Partiden yapılan açıklamada Zeyni İpek hakkında şikayetler olduğu belirtilirken soruşturmanın kısa sürede sonuçlanacağı ve kamuoyunun bilgilendirileceği aktarıldı. DEM Parti'nin konuya ilgili açıklaması şöyle, DEM Parti açıklamasında şu ifadeler yer alıyor. Kızıltepe Belediye Eş Başkanımız Zeyni İpek'e dair demokratik yerel yönetimler kurulumuza ulaşılan şikayetler ve belgelerden partimizin program, ilke ve ahlak değerlerine aykırı davranışlarında bulunduğu tespit edilmiştir. Bu nedenle kendisiyle ilgili disiplin soruşturması başlatılmıştır. Kısa sürede sonuçlandırılacak olan disiplin soruşturmasının sonuçları kamuoyuyla ayrıca paylaşılacaktır denildi. DEM Parti'nin Kızıltepe Belediye Başkanı hakkında yapılan soruşturmada yapılan açıklamanın detayları bu şekildeydi ve bu detayları gerçek gündemden sizlere aktardım değerli dostlar. Keşke bütün partiler bu şekilde en ufak bir şikayette kendi belediye başkanları hakkında böyle soruşturma başlatabilirse ve kamuoyuna duyurabilirse değerli dostlar. DEM Parti bu konuda gerçekten de örnekleri ortada, kendi belediye başkanları halk şikayetleri üzerine görevden aldığı da olmuştur DEM Parti ve geleneğinden gelen partiler değerli dostlar. Bir önceki seçimlerde sanırım bir iki belediye başkanı bu şekilde görevden alınmıştı. Ve daha sonra bir belediye başkanı aklandıktan sonra görevine de iade edilmişti. Onu da hatırlatmak isterim. Gerçekten de belirttiğim gibi hangi partiden olursa olsun kendi belediye başkanı yanlış yapıyorsa ve halktan şikayetler geliyorsa bu şekilde bir soruşturma başlatılmalı ve kamuoyuna duyurulmalı değerli dostlar. DEM Parti bu konuda üstüne düşeni yapıyor diye düşünüyorum. Şimdi değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Videomuzu bitirmeden önce yayınlarımızın öne çıkabilmesi için sizler de bizlere destek olmak için öncelikle yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere diyorum değerli dostlar. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.